Mackolik ekranlarından herkese mutlu günler. Fenerbahçe transfer gündemini konuşacağımız yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Senad Ok, Fenerbahçe transfer gündeminde merak ettiğimiz isimler hakkında bize bilgi verecek. Hemen bağlayalım Senad'ı, merak ettiğimiz soruları soralım. Senad, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, uzun süredir görüşemiyoruz.
Evet, görüşemiyoruz Senad. <laughs> Transfer yayını uzun süredir yapamıyoruz. Yayın öncesinde de konuştuk seninle.
Çünkü transfer yok diyorsun. Çünkü transfer yok.
Evet, yani sanki çok fazla bu aralar Fenerbahçe'nin transfer hareketliliği, yani aslında aynı isimler mi var hep? Öyle bir işte Skriniar'ı yine hala konuşuyoruz, Asensio'yu konuşuyoruz.
Evet.
O yüzden uzun zamandır bir bağlantımız olmuyor.
Ha, doğru çünkü isimler hemen hemen belli, bölgeler hemen hemen belli ama netice yok. Ya bugün yarın netice alınacak gibi duruyor başta Skriniar olmak üzere. Tabii şunu söylemem gerekiyor. Yani neden Fenerbahçe tabii transfer bitiremiyor? Bu işlerin temelinde para var. Yani oyuncularla anlaşsanız da kulüplerle bonservis konusuyla ilgili sıkıntılar oluyor. Ben belki daha son yayında ne kadar oldu bilmiyorum. 2 hafta olabilir, belki 3 hafta en son yayın yaptığımızda anlatmıştım. Belki hatırlarsın sevgili Ece. Demiştim ki Fenerbahçe yetkililerle konuşuyor. Şu ifadeyi kullanıyorlar. Bizim bir acelemiz yok. İşte imzalar toplanıyor, seçime gidilecek diye bir an önce şunu alalım, bunu alalım diye bir şeyimiz yok. Bizim bir planımız, programımız var. Bu çerçevede ilerliyoruz deniyordu. Ve bu şekilde gidildi. Bunu ben yorumluyorum. Bu da benim için bilgi dışına aktaracağım şey. Peki Fenerbahçe'de seçim gündemi varken, Galatasaray bu kadar öndeyken, Osimhen bu kadar işte geldi geliyorken, Beşiktaş Orkun hamlesi yaparken, Fenerbahçe bu sene mutlak şampiyon olmak zorundayken niye geride kalıyor? Bu da benim yorumum ki bunu Sayın Başkan da eski Başkan Sayın Aziz Yıldırım da kongrede ifade etti. Ekonomik. Bunun başka açıklaması yok.
Belli bir şey mi bekleniyor diye soracaktım ben de.
Yani siz
Yani belli bir şeyin gerçekleşmesi bekleniyor da sonra mı?
hayır hayır yok. Yok şöyle de bankalar birliğinden çıkılacak vesaire ama Sayın Başkan Ali Koç da ifade etti divan kuruluna. Yani onları iyi okumak lazım. Hani benim hem bilgim bu hem de açıklamalar üzerinden gidelim. Yani Sayın Başkan ifade etti. Bonservisler 25 milyon eurodan başlıyor dedi. Bu ne demek? Bizim için yüksek demek. Sayın Aziz Yıldırım ne dedi? Borç çok daha fazla, transfer yapamıyorsunuz dedi. Benim de yorumum gördüğüm evet doğal olarak hani bu arada her kulüp hesabını kitabını yapmak zorunda, bu zaten hani hiç konuşmuyoruz, her euronun hesabı çok önemli ama Fenerbahçe bir de zamanla yarışıyor.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin kendiyle bir yarışı yok. Fenerbahçe'nin şu anda Galatasaray'la bir yarışı var. Galatasaray'ın takımı hemen hemen hazır. Hazırlık maçlarını kazandı. Osimhen geldi geliyor. Dolayısıyla sizin Galatasaray'ı geçmeniz için takımınızı çok önceden hazırlamanız lazım. Ve ön elemeyi geçiyor olmanız lazım ki insanlar bir moral kazansın, takım bir moral kazansın. Bu yüzden transferin gecikme sebepleri bu. Hem plan program, okey buna saygı duyuyorum. Benim kendi görüşümde hem Sayın Ali Koç'un açıklaması hem Aziz Yıldırım'ın, Sayın Aziz Yıldırım'ın kongrede söylediği ekonomik.
Şimdi bunu anlattıktan sonra gelelim Skriniar transferine istersen.
Evet, isimlere geçelim çünkü merak ediyor herkes de. Tamamlandı mı? Yani aslında sosyal medyada da çok işte 4 yıllık anlaşma imzalandı. Şu anda her gün netleşmesi bekleniyor. Gelmesi net ama hani ne zaman olacak?
Evet.
Bu sorular dönüyor.
Şimdi şöyle, Skriniar'la alakalı konuyu çok kısa şöyle bir anlatayım. Jose Mourinho'nun durumu belirsizken, işte Mario Branco ayrıldıktan belli bir süre o biraz havada kaldı. Ben hatta Skriniar cephesiyle konuştuğumda bize hala bir geri dönüş olmadı denmişti bu Branco ayrıldıktan sonra.
Hı hı.
Sonrasında hocanın kalması netleşti ve tekrar görüşmeler başladı. Jose Mourinho'nun en çok istediği iki isimden biri Skriniar.
Evet. Hı hı.
Bir diğeri de Duran'dı. Duran geldi. Şimdi insanları görüyorum, arkadaşlarım, meslektaşlarımı. Skriniar'ı ya hoca niye bu kadar istiyor? Yani işte hani bu kadar maliyetler falan ki 9-10 milyon euro maaşlar, onun altına indiğini biliyoruz Skriniar'ın. Skriniar'ı şu yüzden istiyor. Bu kısım çok önemli. Dzeko'nun yerine koyacağı figür Skriniar. Yani Dzeko takımın lideri, kaptanı, artık nasıl derseniz en profesyonel oyuncusu, sıkıntılı anlarda saha içi sorumluluk alan oyuncuydu. Şimdi Dzeko gitti. Evet, bölgeleri farklı. Ama Jose Mourinho'nun Skriniar istemesindeki sebeplerden biri saha içi bir lidere ihtiyaç duyuyor.
Evet, bir takımda en önemli şeylerden biri.
Onun tecrübesine. Evet, onun tecrübesine ihtiyaç duyuyor ve başkanla neredeyse hani bunu biraz tabii abartarak söyleyeyim, hani ilk görüşmesinde belki merhaba demeden Skriniar falan demiş yani. Hani o kadar söylüyorum. Hani yani çok istiyor. Hani işin teknik taktik kısmının dışında işin bu diğer kısmı da var. Bunu da naçizane ifade edeyim. Ben de dün hatta konuştum Skriniar'la alakalı bir kulüpteki hava oldu olacak yönünde.
Olmama ihtimali de var mı şu an?
Bonservisle ilgili sıkıntı.
Yani olmama ihtimali <laughs> çok, çok zor soru.
<laughs> Ya şimdi zor soru sordun.
Yani düşük de olsa.
Bence zor. Yok, bence zor. Bence zor. Ben prensipte bitti gözüyle bakıyorum. Yani o artık ne kadar bonservisi düşürürse Fenerbahçe o kadar kar gözüyle bakıyor. Oyuncu kısmında problem yok. Jose Mourinho ile zaten Skriniar sürekli konuşuyor. Skriniar hocanın kendisine kadar istediğini biliyor. Bu arada Skriniar burayı çok sevdi.
Hı hı.
İstanbul'u çok sevdi. Burada yaşamaktan çok mutlu. Onları da anlatayım. Yani sonuçta Paris'te kalabilir, Paris'te yaşayabilir. Paris Saint-Germain büyük kulüp, son şampiyon. Başka kulüplerde var ama burayı çok sevdiğini biliyorum. Yakın biriyle sohbet ettim, Skriniar'ı tanıyan biriyle. Hani tek konu burada bonservis. Yani buradaki konu şu, ne kadar düşürürsek bonservisi o kadar kârdır. Ben bu işin buradan döneceğini zannetmiyorum. Hani edindiğim izlenim bu.
Peki sözleşme detayları hakkında bilgin var mı?
Ama 4 yıllık olması lazım. 10 milyon euroluk bir bonservis bedeli bekleniyor. 11-12 idi maaşı. Onun da onun altına çekmeyi başarmıştı Fenerbahçe en son. Aklımda kalan bilgiler bunlar.
Peki ikinci isim de şu an en çok konuşulan Asensio. Bu durumun geleceği nedir? Yani şu anda netleşen bir şey var mı?
Valla bu da riskli bir soru. Niye riskli bir soru? Çünkü her an her şey değişebiliyor. Kulüple mesela 3 gün önce konuştuğumda Asensio ve Skriniar paket olarak geliyor deniyordu. Şimdi ya Asensio'nun maliyeti biraz yüksek mi acaba'ya döndü iş. Bunu bak dün konuştum. Dün sabah saatlerinde, yani üzerinden bir 24 saatten fazla süre geçti. O yüzden tekrar ya Asensio'yu alalım modu da olmuş olabilir, onu belirteyim. Ya dün en son konuştuğumda yani Asensio'nun maliyeti yüksek, işte o maliyete bir kanat oyuncusu, başka bir oyuncu olur mu ya da daha uygun mu? Hani bunların konuşum, transfer kapan demiyorum, oldu olacak demiyorum. Evet bir noktaya geldi, oyuncuyla anlaşıldı vesaire, bunlar hep tamamdı. Ama en son dün itibariyle biraz maliyeti acaba yüksek mi sorulmaya başlandı. Bunu söyleyeyim.
Normalde transfer yayınlarında chatte belirli isimleri görürüm. Bu seferki yayındaki chatte çok fazla Asensio talebi var. Şu an chat'e de bakıyorum.
Evet.
Asensio çok isteniyor.
Ya iyi oyuncu. Ece iyi oyuncu. Forvet arkası oynar, birçok yerde oynar, hücumun her bölgesinde. Ya sonuçta benim dün itibariyle gündüz saatlerinde aldığım bilgi hani olumsuzdan ziyade bir tekrar masaya yatırılma durumu olmuş. Maliyetiyle alakalı oyunculuk özelliklerinden olduğunu çok zannetmiyorum. Yani maliyetten bahsedelim bana çünkü. Hatta bir rakam da söylendi toplam. Biraz yüksek mi acaba deniyor. Zaten işte Duran geldi, iyi maliyetli. Skriniar geliyor, yüksek maliyetli. İyi oyuncu iyi, yüksek maliyetli olur zaten, bu gayet normal. Ama buradan da az önce anlattığım hem Sayın Ali Koç'un hem Aziz Yıldırım'ın ekonomi ve borç konusuna geliyor iş. Yani 25'ten açılıyor kapılar ve Aziz Bey'in de söylediği borç aslında bu kadar transfer yapamıyorsunuz kısmı da aklıma gelmiyor değil yani.
Peki kanat mevkisinde de şu anda bir hareketlenme var. İsimler duyuluyor. Lauriente ismi. Bu konu hakkında da bize bilgi verir misin?
Onu da sordum. O ismi geçen sene Jose Mourinho birinci sıraya koydu. Yani Maxi'nin önündeki isimdi o isim. O isim olmayınca Maxi geldi. Öyle söyleyeyim. Ve Fenerbahçe o bölgeye oyuncu arıyor. Yani şunu da ifade edeyim. Hani bana bu isim hayır Senad doğru değil, hayır doğru denmedi. Ama verilen bilgi geçen sene hocanın istediği ilk sıradaki isimdi bu isim.
Olmadı. Olmayınca da hangi kulüpte forma giyiyordu? Sassuolo olması lazım değil mi? Şimdi çok oyuncu var.
Evet, evet.
O yüzden Sassuolo'daki oyuncu, evet. Hocanın en çok istediği isimlerden biriydi. O bölge için bir numarasıydı. Olmadı geçen sene. Bu demek ki bu ismin olma ihtimali yüksek. Ama bana evet kesin doğru ya da hayır kesin doğru değil denmedi. Sadece hocanın geçen seneki listesindeki Maxi'nin önündeki isimli bu isim dendi.
Başka sol kanatta geçen başka bir isim var mı sol kanatta Lauriente dışında duyduğun?
Ve o bölgede oyuncu aranıyor. Şimdi bu duyduğum bu üç isim, yani Skriniar'da konu, Asensio, Lauriente ve onun dışında hani somutlaşan bir isim şu an çok fazla yok. 6 numaraya bir oyuncu aranıyor. Onu söyleyeyim. Amrabat'ın bölgesinde bir oyuncu aranıyor. Amrabat'ın gitme ihtimali var. Bissouma ismi, Bissouma için geçmiş dönemde bir girişim yapıldı. Ama bir netice alınmadı. Tekrar başlar başlamaz bilmiyorum. Şimdi pozisyon pozisyon anlatmaya çalışayım. Bissouma 6 numara için bir niyet var. Özetle kanat, hatta iki kanat ve bir 6 numara, yani Skriniar olduktan sonra
Hı hı.
iki kanat ve bir 6 numara planı vardı. O biraz daha bir kanat ve 6 numaraya revize edildi gibi duruyor geçen süre içinde. Ki zaten Sayın Jose Mourinho'nun da basın maçtan sonra açıklaması vardı. O da 3 transferden bahsetti. Bölgeler ve isimler şu an için bu.
Peki az önce de Amrabat'tan bahsettin.
6 numarayla ilgili isim netleşirse yine konuşuruz.
Amrabat'tan bahsettim. Mourinho'nun bir gitmesini istediği rapor diye bir rapor çıktı. İşte Djiku, Mimovic, Becao ve Amrabat satılabilir, yani satabilirsiniz gibi bir rapor çıktı.
Evet. Amrabat. Carlos da, Diego Carlos da var galiba.
Carlos'ta ekleyeceğim var mı diye soracaktım ben de.
Düşünüyorum şimdi isimleri hakkında.
Hı hı. Gitmesini, hocanın gitmesini istediği ya da gideceği kesinleşen bir isim var mı?
Tabii yabancı. Yok, bu isimler doğru.
Bunlar dışında.
Livakovic'in tabii bir teklif gelirse o olabilir. Ve buradaki temel konu şu. Şimdi geçen sene Amrabat'ı hoca aldırdı. Yani hoca aldırırken yani sonuçta hoca görevdeyken göreve geldi. Hani der ki belki yönetim transferi şu ama hoca görevdeyken göreve alınan bir oyuncu. Şimdi o bölgeye başka bir oyuncu aranıyor. Amrabat'ın daha savunma merkezine girdiğini biliyoruz. O tip bir oyuncu değil de biraz daha dinamik, biraz daha ondan farklı tarzda bir 6 numara isteniyor.
Hı hı.
Diego Carlos'tan zaten çok memnun değil Sarı Lacivertler. Mimovic çok yeterli görmüyor. Becao zaten çok ciddi bir sakatlıktan çıktı. Toparlaması ciddi sıkıntı ve risk. Djiku zaten uzun süredir sezon başı, yani geçen seneden itibaren bir ayrılma durumu var. Kendisine teklif var. Kendisi de bu ayrılığa sıcak bakıyor. Genel çerçevede bu isimler doğru isimlerdir. Tabii kampta İrfan'ın ve Cengiz'in iyi performans sergilediği, antrenmanlarda iyi performans sergilediği ifade edildi. Burada sadece İrfan'ı biraz daha belki eğer Diğer ikinci bir kanat transferi olmazsa daha fazla görme ihtimalimiz var. Asensio transferi olmazsa İrfan'ı daha fazla kullanma ihtimali var hocanın. Geçen seneden farklı olarak İrfan'ın biraz daha forma şansı bulabilme ihtimalinden bahsedebiliriz.
Sen anlatırken chat'e de arada bakıyorum. Kaleci soruyorlar. Kaleye bir hamle gelir mi, gelecek mi sorusu çok fazla.
Ya Uğurcan'la çözmek istiyordu Fenerbahçe yönetimi. Olmadı. Çünkü hoca yerli kaleci istiyor. Eğer Livakovic gitmezse bir yabancı kaleci gelir. Ama büyük ihtimalle, yine büyük ihtimalle diyorum, kale İrfan Can Eğribayat'a emanet olur. Yerli kaleciyle hoca oynamak istiyor çünkü.
Hı hı. Peki biraz da hazırlık maçlarını yorumlasak seninle. Hazırlık maçları yapıldı.
Tabii.
En son Benfica'ya yenildi Fenerbahçe. Burada İrfan Can'ın tercihi nasıldı? Böyle gözüne çarpan, performansını çok beğendiğin ya da performansını düşük bulduğun bir futbolcu oldu mu?
Hı hı. En-Nesyri iyi. Kilo vermiş ve Portekiz'deki hani telefon trafiğinde de sorduğumuzda idmanlarda çok iyi, maçların dışında. İrfan Can iyi, Szymański çok iyi. Bu üç isim söylendi. Ama ben oyuncudan ziyade sevgili Ece biraz şundan bahsetmek isterim. Belki izleyicilerimize de bir katkı sağlar. Şimdi en çok merak edilen konulardan biri tabii transfer.
Hı hı.
Kampın yıldızı kim? İşte kamp bu arada kamp bölgesi de gayet iyiymiş. Akşamları serin oluyormuş. Akşamları serin üstlerine insanlar idman izlerken falan ya da idmandan sonra hani o bölgeyle ilgili bir sıkıntı yok.
Güzel.
Onu söyleyeyim. Bence en önemli konu şu anda transferden sonra Fenerbahçe'nin sistemi.
Hı hı.
Üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak Feyenoord maçıyla alakalı. Yine bunu bilgi üzerine söyleyeyim. Hani değişir değişmez göreceğiz. Genel beklenti hocanın üçlüyle oynayacağı. Üçlü bir dizilişle oynayacağı. Ve bu önde baskı konusu var ya, hani önde basıyor Fenerbahçe işte hep böyle oynayacak. Ben çok öyle olacağını zannetmiyorum. Belli maç, belli bölümlerde tabii ki önde baskı yapacak Fenerbahçe.
Hı hı.
Ama yine klasik Jose Mourinho'nun denge oyunu, ikinci bölge oyunu ve üçlü bir diziliş. Savunmada beşli, ofansta üçlü bir diziliş görürsek Feyenoord maçında şaşırmayalım. Bu dörtlüye çalıştı, önde baskıya çalıştı. Şunu düşünüyor olabilir Jose Mourinho. Zaten ben üçlüyü oynatıyorum, oynattım. Bir de bunu da çalıştırayım mı düşünüyor olabilir. Ama genel beklenti hep dörtlü üzerinden ve önde baskı boğacak şeklinde ben biraz onun farklı olabileceğini düşünüyorum. Oyuncular bazında da İrfan Szymański ve En-Nesyri'yi de söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, şu aklıma takıldı. Onu da sorup sonra yayınımızı bitirelim. Bu Benfica maçında, hazırlık maçında oynadığı, oynattığı sistem Feyenoord maçında farklı mı yapabilir?
Tabii.
Diyorsun. Farklı bir oyun.
Tabii. Yani şimdi şöyle üçlüyle de oynadı sonrasında Benfica maçında.
Hı hı.
Ama genel dörtlü denedi, dörtlü çalıştı ve beklenti hep dörtlüyle devam edecek gibi.
Hı hı.
Hoca iki sistemi aynı anda oynatmaya çalışıyor. Ama benim edindiğim izlenim ve bilgiler çerçevesinde üçlü diziliş ve biraz daha denge oyunuyla Feyenoord maçına çıkabilir. Böyle görürsek şaşırmayalım. Yani başka maça dörtlü olur, dörtlüyle yani analizi ne yapılıyor Feyenoord analizi de sanki Fenerbahçe dörtlü oynayacak ve önde basacak, boğacak, rakibi çıkarmayacak gibi bir algı var, bir düşünce var. Bunun birebir böyle olmadığını, üçlü de görme ve denge oyunu içinde de görebilme ihtimalimiz olduğunu ifade edeyim.
Peki zaten Feyenoord maçından önce de seninle bir yayın yaparız diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Tamam, ağzına sağlık, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz.
İnşallah görüşürüz.
Görüşmek üzere Senad.
Görüşürüz.
Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de yorumlara lütfen transferini istediğiniz futbolcuyu yazın. Sizin de fikirleriniz bizim için önemli. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.